Edirne'nin meşhur ciğer ustası Niyazi Yavuz'un yeni iş yerinin açılışında bürokrasi, iş dünyası ve siyaset dünyasının ünlü isimleri buluştu. Edirne girişinde Nihat Öztaş tarafından yapılan modern yapı içinde yer alan yeni şubenin açılışına Edirne Valisi Ekrem Canalp, Belediye Başkanı Recep Gürkan, C H P İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, AK Parti İl Başkanı İlyas Akmeşe, ETSO Başkanı Recep Zıpkınkurt, Borsa Başkanı Özay Öztürk ile birlikte çok sayıda davetli katıldı. Kurdele kesiminden önce konuşan Belediye Başkanı Recep Gürkan, başta valilik olmak üzere tüm kurumların ortak çalışması sonucu Edirne'nin turizm yıldızının her geçen gün parladığını söyledi. Kurdele kesiminden sonra ise Nuri Böcek Bakan tarafından dua okundu.
Bugün Edirne'nin meşhur ustalarından Niyazi Usta'nın yeni iş yerinin açılışındayız. Öncelikle bu iş yerinin ustamıza, ailesine, Edirne'mize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Edirne her geçen gün yeni açılan iş yerleriyle özellikle yeme içme sektöründe tıpkı o başkentlik dönemindeki gibi muhteşem bir atmosfere kavuşuyor. Edirne'deki tüm kurumlarla beraber yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde iki bin on sekiz yılı sonunda Edirne'ye beş buçuk milyon turist geldi. Hedefimiz bunu önümüzdeki beş yıl içerisinde on milyona çıkarmak. Edirne ortak paydası altında kişisel, partisel, siyasi düşüncelerimize bakmadan Edirne'yi gelecek yüzyıla, gelecek yıllara, iki bin yirmi üç hedeflerine daha doğru, daha sağlıklı bir şekilde ulaştırma çabalarımız hep beraber devam edecek. Çünkü Edirne Dünyanın en muhteşem, en kadim şehirlerinden birisi. Bu şehre hepimiz ne yapsak azdır, yetersizdir. Gecemizi gündüzümüze katarak iş adamlarımızla, Sayın Valimizle, valiliğimizle, belediyemizle, bakanlıklarımızla, iktidarıyla, muhalefetiyle hep beraber üretmeye, hep beraber Edirne için çalışmaya devam edeceğiz. Ustamıza, ailesine, Edirne'mize hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Allah bol kazançlar niyaz etsin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, inanıyoruz ki rahmetin, mağfiretin, bereketin çoktur. Lütfeyle bizlere ya Rab.
Bu arada Vali Ekrem Canalp, Belediye Başkanı Recep Gürkan ve ETSO Başkanı Recep Zıpkınkurt ciğer tavasının başına geçerek ciğer pişirdi.
Abi çeken varsa biraz müsaade edebilir mi? Oldu oldu. Candan daha güzel. En güzeli candan.